Merhabalar arkadaşlar, ben Fullcourt Sports'tan Recep. Avrupa Defteri'nin bugünkü konusu Ekpe Udoh'un Anadolu Efes'e transferi. Bu transfer gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Şimdi hep beraber hazırladığım videoya bakabiliriz. Efes'in bir uzun aradığı aşikar bir durum artık. Herkes tarafından bilinen bir gerçek. Bunun için Avrupa'da tanınmış bir oyuncuya gözlerini dikmiş durumdalar. O kişi eski Fenerbahçe Beko oyuncusu ve şu an Çin Ligi'nde top koşturan Ekpe Udoh. Şimdi Ekpe Udoh'un birazcık hayatına, durumuna, şu an ne yapıyor, neler yapıyor ona bir bakalım. Ekpe Udoh 20 Mayıs 1987 doğumlu, 33 yaşında 2.06 pivot oyuncu. Yani 2.06 olmasına bakmayın, genelde blok oranlarıyla sizi yanıltabiliyor. 2010 draftlarında, burası çok ilginç, 2010 draftlarında birinci tur 6. sıradan seçilmiş bir oyuncu ve Golden State'e gitti. Yani çok çok iyi bir sıralamadan Golden State'e gitti ama bunu değerlendiremeyen bir Ekpe Udoh var. Şöyle söyleyeyim, 6. maç sonrasında sakatlanıyor ve sakatlığını atlattıktan sonra başka bir takıma, yani Beijing Herzliya adında bir takıma gönderiliyor. Daha sonrasında o takımdan 2012 yılında Milwaukee Bucks'a geliyor. Milwaukee Bucks'ta çok süre bulamasa da bulduğu sürelerde 4.4 sayı, 3.3 rebound, 1.1 blok ortalamaları yakaladı. Ki bu yeterli olmadı. Daha sonrasında Milwaukee Bucks'ta takasla onu Los Angeles Clippers'a gönderdi. Orada da toplamda koskoca sezonda sadece 3 maça çıkabildi. Sonrasında tabii ki Avrupa'dan artık bu tür oyuncuları istenilen her koç, her takım liderleri bu tür yıldızları takımda görmeyi, Avrupa'da tekrardan yıldızlaştırmayı istiyor. O yüzden Fenerbahçe staffları da boş durmamış ve Ekpe Udoh'u 2015 yılında takıma kattı. 2015 yılında takıma gelen Ekpe Udoh 2017 yılında, yani son sezonunda Euroleague şampiyonluğu kazandı. İlk sezonunda, yani 2015-2016 sezonunda da Euroleague Final Four MVP ödülünü aldı ve o sezonda Fenerbahçe Beko'yla Euroleague ikinciliği yaşadı. Ki iki sezonda da çok iyi bir performans gösterdi diyebiliriz Ekpe Udoh. Yani bu başarılar sonrasında zaten tekrardan Utah Jazz'e döndü. Utah Jazz'e döndükten sonra yani orada da 2 sene kaldı. Maalesef orada da çok çok fazla süre bulamadı. Sadece ilk gittiği dönemlerde süre bulmaya, 15-20 dakikalarda oynamaya başlamıştı ve daha sonrasında süre bulma sıkıntısı giderek arttı. Ve son olarak 2019, yani geçen sene yine tekrardan Fenerbahçe Beko ile alınan Ekpe Udoh Çin Ligi takımlarından Bejing Ducks'a transfer oldu ve şu an orada top koşturuyor. Kendisi şu an için 33 yaşında olmasına rağmen Bejing Ducks'ta güzel süreler bularak kariyerine devam ediyor. Bizim şimdi Bejing Ducks'taki videolarını da izleyeceğiz.
Fenerbahçe Beko'daki videolarını izleyeceğiz. Son olarak Utah Jazz'deki videolarını izleyeceğiz. Ona geçmeden önce başarılarına dönelim. Başarılar şu şekilde oluyor. İlk sayı ortalamalarına, asist ortalamalarına bakalım. Fenerbahçe döneminde 12.6 sayı, 5.1 rebound, 1.3 asist ve 2.3 blok ortalamaları ve totalde de 16.0 verimlilik puanlarıyla oynamış bir Ekpe Udoh var iki sezonunda. Daha sonrasında 2017 euroleague şampiyonluğu, 2016-2017 Türkiye Basketbol Ligi şampiyonluğu, 2016 Erkekler Türkiye Kupası şampiyonluğu, euroleague dörtlü finalle kalma iki kez. Daha sonrasında euroleague Final Four'unda MVP ödülü aldı Ekpe Udoh. Şimdi Ekpe Udoh'un bir duvar lakabı var. Bir de çok tanınmış, işte lakap değil ama onunla özdeşleşen bir Ekpe's Books ismi var. Bu isimle işte kitapları çocuklara sevdirmeye çalışıyor. O yönden de çok büyük takdir topluyor Ekpe Udoh. Şimdi yavaştan videolara geçelim. Orada özellikle Bejing Ducks videolarına bakalım. Eğer Anadolu Efes'te transfer olacaksa ne yönde katkı sağlayacak, onlara hep birlikte bakalım. Udoh Bejing Ducks maçında, yani Jeremy Lin'le birlikte oynuyor orada da. Birkaç performansına bakalım. Hala smaç yapabiliyor. Onu görebiliyoruz. Ve benim için önemli olan savunması. Aslında savunmadan birkaç bir şey izleyebilecek miyiz? Yani ya şunu söylemem gerekiyor. Aslında Çin Ligi'ni çok baz almamak gerekiyor. Gerçekten baz almamamız gerekiyor. Çünkü Euroleague'den, yani Avrupa Ligi'nden çok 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 kötü durumdalar. Ve sadece çok fazla para yüküne sahip oldukları için oyuncular Çin Ligi'ni daha çok tercih ediyor. Bunun nedenini de söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe Beko istemişti. Ekpe Udoh Çin Ligi'ne gitti. Yani Bejing Ducks'a gitmişti. Orada Fenerbahçe Beko istenilen parayı vermedi ama Çin Ligi'ndeki takımlar, herhangi bir takım çok fazla para verebiliyor bu tür oyunculara. O yüzden Ekpe Udoh da parayı tercih ederek Bejing Ducks'a gitti. Ve Bejing Ducks'ta iyi bir sezon geçirdi diyebiliriz. Bu şu an izlediğiniz videodakiler son sezonu, yani 2019-2020 sezonundan henüz korona başlamadan önceki performansı. Hala reverse hareketlerini, hala arkalı oyunu, hala blok tehdidini çok iyi yapabiliyor Ekpe Udoh. Yani onun gelişimi zaten Fenerbahçe Beko döneminden olduğu için ilk başlangıç, <laughs> yani basketbola doğduğu zaman Fenerbahçe Beko olduğu için onun performansını çoğu taraftar, çoğu Türk taraftar biliyordur. Çok fazla da işte şunu yaptı, bunu yaptı gibi şeylere değinmek istemiyorum. Sadece bu son sezon olduğu için hala yani eksilen bir şeyler var mı acaba? Ona bakmaya çalışıyorum. Tabii ki hızında birazcık yavaşlama var. Ama hala bitiriciliği iyi durumda.
Ve güzel blok yapabiliyor. Yani Euroleague'de bunu yapabilir mi? Euroleague'de şunu söyleyeyim size. Eğer Efes'e gelecekse Bryant Dunston'ın arkasında kalır. Şu an için. Yani videonun sonunda şeyi de söyleyeceğim. Gelecek mi gelmeyecek mi onlarla alakalı birkaç tweetler falan atılmış. Spor yorumcularından. Onları da size aktaracağım. Ekpe Udoh iyi durumda. <laughs> Onu söyleyebiliriz. Yani Anadolu Efes'e katkı sağlar. Özellikle bench'ten gelerek çok büyük bir katkı sağlayacağını söyleyeyim. Ekpe Udoh'un Euroleague tarafından hazırlanmış videosu. Abi bu dönemleri çok özledim ya. Gerçekten. Oh. <laughs> Ekpe yani şunu söylemem gerekiyor. Daha hızlı. Yani hızında bir tık azalma var Ekpe Udoh'un. Tabii o zaman o dönemki takım şampiyon olan takım. Bu 2016-2017 olması lazım. Evet, efsane <laughs> bloklardan bir tanesi. Oo. <laughs> Çok iyiydi ya bu dönem gerçekten efsane Pana maçı deplasmanda üst üste iki maç. İki galibiyet Fenerbahçe Beko'dan. Ve Ekpe Udoh'un çok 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 büyük bir katkısı var burada. Uf. Güzel blok. Yani güzel blok. Tamsa galiba blok yapmış, evet. Çok sağlam blok yalnız bu. Ekpe Udoh'un umarım bu blokları, çünkü Fenerbahçe Beko'da en büyük katkılarından bir tanesi savunma ve blokları. Umarım onlardan bir eksilme yaşamaz. Bu da yaptığı asisti tabii. Uzundan uzuna en iyi asist yapan oyunculardan en başında geliyor Jan Vesely ile birlikte. Bejing Ducks'ta biraz asist yükü azalmış, onu söyleyelim. Hemen Utah dönemindeki performansına bakalım birazcık da. Yani o dönemde süre buldukça çok iyi işler yapıyordu. Bunu söyleyebiliriz. Ama ya Ekpe Udoh'u şöyle değerlendirmek gerekiyor. Adam 2.06. 2.06'nın olmasına rağmen bir pivot oyuncusu. Ve çok iyi bir savunma yapabiliyor. Kendisinden uzuna karşı ki Rudy Gobert takım arkadaşı onunla birlikte savunma çalışırken düşünün yani. Adam 10 santim daha uzun. Ona karşı çok iyi savunma yapıyordu antrenmanlarda. Çok izlemiştim o videoları. Muazzam yani. O dönemdeki Ekpe Udoh, Fenerbahçe Beko ve Utah Jazz dönemindeki Ekpe Udoh çok iyiydi. Birkaç özelliklerinde hani yavaşlama olmuş yaşından dolayı ama yine her türlü Efes'e katkı sağlayacaktır. Son olarak Ekpe Udoh hakkında Anadolu Efes'e gelecek mi gelmeyecek mi ondan bahsedelim.
Çok önemli spor yorumcuları Ekpe Udoh için güzel 2-3 tweet attılar. Ve Ekpe Anadolu Efes'in özellikle zaten bir arayış içerisinde olduğunu biliyoruz. Zenit'in kapısını çaldığını veya da başka oyuncuların playoff için kapısını çaldığını biliyoruz. Çünkü Anadolu Efes de F8'i zorlayan ve F8'in içinde olmaya hak eden takımlardan bir tanesi. Ve orayı hem Fenerbahçe Beko hem Anadolu Efes'te temsil etmeyi çok istiyoruz. Bu yüzden de o playoff'lara çok sağlam girmemiz gerekiyor. Ki Tibor Pleiss'ın sakatlıktan dönse bile iyi bir performans göstereceği çok büyük bir soru işareti. Bunun için Ekpe Udoh transferi veya da bir uzun transferi çok faydalı olacaktır. Ben ilerleyen dönemlerde herhangi bir duyum, herhangi bir transfer haberi olduğunda sizlere hem Eurocourt hesabımızdan hem de bu Fullcourt Spor kanalımızdan duyuracağım. Ekpe Udoh'un Anadolu Efes'in Ekpe Udoh'a çok büyük bir ilgisi var. Evet, bu bir gerçek. Ama Ekpe Udoh yani aldığım duyumlara göre Avrupa'ya dönmek istemiyor. Çünkü Bejing Ducks'ı seçtiğinde de Utah Jazz'ı seçtiğinde, yani Utah Jazz tabii ki NBA 6. sıradan seçilmiş bir oyuncunun tekrardan NBA'ye dönmesi olağan bir şey ama tekrardan Avrupa'ya dönüp bir şampiyonluk daha kazanmak herkes isterdi aslında. Ama Bejing Ducks çok büyük paralar verdiği için orayı seçti. Anadolu Efes'in birazcık daha kesenin ağzını açması gerekiyor Ekpe Udoh'a eğer istiyorsa. Şu an için verilen ücretler, verilen işte sözleşme dahilinde ki sözleşme maksimum 1,5 yıl, benim beklediğimde 6 aylık bir sözleşme olacağı yönünde. Bu durumda işte Ekpe Udoh'un Avrupa'ya gelmesi veya da Anadolu Efes'e gelmesi %45 oranında diyebilirim. %55 oranında gelmeyecek Ekpe Udoh. Size bunun haberini vereyim. Transfer gerçekleşirse zaten gerçekleştiği sayfalarımızdan duyuracağız. Videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin sayenizde büyük bir gelişim sergiliyoruz. Ve minnettarız bu konuda. Gerçekten bundan sonra da büyük bir desteğe ihtiyacımız var. Eğer videoyu izliyorsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bizi izlemeye devam edin. Tekrardan teşekkür ederim. Sporla kalmayı unutmayın.